Yeni tip koronavirüsün omikron varyantının vakaları artıyor. Uzmanlar yeni varyant hakkında açıklamalarını sürdürüyor. Manisa Şehir Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı, uzman doktor Sevil Sapmaz Karabağ, Türkiye'de de görülmeye başlanan omikron varyantı hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Varyanta karşı diğer koronavirüsler gibi aşı yaptırılmasının önemli olduğuna dikkat çeken uzman doktor Karabağ, omikronun delta varyantının yerini alabileceğini söyledi.
Avrupa Hastalıkları Kontrol Önleme Merkezi de bunun birkaç ay içinde vakaların yaklaşık %50'sinden sorumlu olabileceğini söyledi. Bu ülkemiz için de muhtemelen böyle olacak. Çünkü delta varyantı çıktıktan sonra da ülkemiz ilk önce tek işte epidemik gibi görünürken sonrasında vakaların çoğunluğundan şimdi %80-90'ından delta varyantı sorumlu.
Omikronla ilgili bilgilerin henüz net olmadığını belirten uzman doktor Karabağ, yoğun bakım yatışlarının delta'ya göre daha düşük olduğunu söyledi.
Ama ilk izlenimlere göre bulaştırıcılığının daha fazla olduğu delta'ya göre ama hastanede yatışlara ve yoğun bakım ya da solunum cihazına bağlanma oranları daha düşük gibi görünmekte. İki doz aşının antikor yanıtının biraz az olduğu omikrona karşı. Ama eğer hastalığı geçirmiş üzerinde bir iki doz aşı olduysa ya da 3 doz aşı olduysa antikor yanıtının daha iyi olacağı gösterilmiş. Bunun üzerine de zaten Avrupa'da bir süredir konuşulan 3. doz aşının 3 aya indirilmesi bizde de gündeme geldi ve Sağlık Bakanlığı böyle bir karar aldı.
Solunum yolu enfeksiyonu olduğu için tedbirlerin aynı şekilde devam ettirilmesi gerektiğini söyleyen Karabağ, 3. doz aşılar hakkında uyarılarda bulundu.
Toplumumuzun bir büyük kısmı 3 doz aşı, bir büyük kısmı da yani 2 doz aşısını yaptırdı. Hiç aşı yaptırmayanların da mutlaka 3 doz yapılması gerekli zaten. Şimdi 3. dozlarında 2 doz BioNTech olmuş olanların 3 ay geçtiyse 3. dozları mutlaka rapel doz dediğimiz dozu yaptırmaları gerekli. Yine 3 doz Sinovac olmuş olanlara da bu 2 gün önce bakanlığın açıkladığı duruma göre 3 doz aşı olmuş olanların da 4. dozları ister Sinovac ister de BioNTech'li rapel dozları mutlaka yaptırmaları gerekli.